Bu şekillere bakınca ne görüyorsun? Peki bir de şimdi böyle bak desem. Bugün size yapabileceğiniz mükemmel bir çizim pratiği anlatacağım. Bir silüetten çizim oluşturmak. Aslında bu konsept sanatta çokça yapılan bir şey. İlk önce karakterin silüetini oluştururuz. Tabii yapan var, yapmayan var. Sonrasında da üzerine detaylarını çizeriz. Ama bu süreç aslında daha çok ne yapacağınızı biliyorsanız yaptığınız bir durum oluyor. Yani önünüzde bir brief var ve o brief'e uygun karakterler tasarlamanız gerekiyor. İlk önce hızlıca silüetlerini oluşturursunuz ve daha sonra üzerine çizimler yaparsınız. Burada işler biraz daha karışık çünkü random shape'lerden oluşan, random e, şekillerden oluşan görseller üzerine aşağıda gördüğünüz gibi o görsel size ne çağrıştırıyorsa, neye benziyorsa onu çizmeye çalışıyorsunuz. Ama unutmayın, bu bir çerçeve değil, bu aslında o çizilen şeyin silüetiymiş gibi davranmanız gerekiyor. Yani ışıkları kapattığınızda bir şekil, ışığını açtığınız zaman karakterin ya da yaptığınız şeyin ta kendisi olacak. Buradaki asıl amaç gözünüzü görmeye zorlamak. Bu söylemesi garip bir tabir oldu, farkındayım. Ama siz de bunu yaparken anlayacaksınız. Boş bir şekle bakarak oradan anlamlı şeyler çıkartmaya çalışacaksınız. Şeklin formunu düşüneceksiniz. Eğer bir karakter olacaksa kulağı nereye gelebilir, burnu nereye gelebilir? Eğer full bir vücut yapacaksanız, ki yine aşağıda yaptım bir tane. Nasıl bir pozda olabilir acaba? O şekil nasıl bir poza benziyor olabilir? Ve o pozda o karakterin içeriklerini, şeklin içindeki kısımları nasıl dolduracaksınız? Bu kısmı işte gözünüzün görmesi gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, şekle müdahale etmeyeceksiniz. Yani bir şekliniz var, kendiniz bir şekil oluşturdunuz ya da ben size bu şekilleri paylaştığım zaman bu şekle müdahale etmemeniz gerekiyor. Şekli döndürebilirsiniz, flip yapabilirsiniz. Ancak şekil olduğu gibi durmalı. Siz bunun üzerine çizim yapacaksınız ve o şeklin içinde olmalı bütün çizim. Bu pratiğin asıl amacı daha demin de dediğim gibi gözünüzü görmeye zorluyorsunuz. Yani bu şekil sana neyi anlatıyor? Sen bu şekilden ne çıkartabilirsin? İlk önce bunu görmen gerekiyor ve daha sonra tabii ki de çizmen gerekiyor. Eğer sen de benim yaptığım bu şekillerden karakterler ya da görseller oluşturmak istiyorsan yorumlar kısmına şekil yazarsan ben sana kendi yaptıklarımı yollayacağım. Umarım bu sizin hem zorlanmanızı hem de eğlenmenizi sağlayacak bir pratik olacaktır. Emin olun çok işe yarayacak. Daha fazlası için beğenip, takip edip, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.